Merhabalar, ben Doktor Sarper. Uzun süredir bir pandemi hastanesinde pandemi döneminde görev yapmaktayım ve aynı zamanda sosyal medyada pandemi ile ilgili sorularınızı yanıtlamaktayım. Pandemi ile ilgili elimize gelen güncel verilerin hepsini bir şekilde paylaşmaktayım. Fakat uzun süredir özellikle uzun floodlar, uzun yazdığımız yorumların daha fazla okunmadığını fark ettim ve bu şekilde amatör bir videoyla size ulaşmayı hedefledim. Öncelikle pandemi döneminin başından beri hani insanların en çok sorduğu soru korona nedir? Bir pandemi nedir diye sorular alıyoruz. Pandemi demek için mesela bir enfeksiyonda hepimizin bildiği bir influenza vardı ve şimdi yeni bir covid-19 dedik. İlk başta Wuhan'da, Çin'de tespit edildiği zaman SARS-Cov 2 olarak adlandırılan bu enfeksiyon zamanla covid-19 olarak isimlendirilmiştir. SARS, mers ve covid-19 üçüncü olarak karşımıza geldi. Pandemi nedir? Bir enfeksiyonun pandemi olması için bir, yaygın olması gerekiyor. Dünyada yayılımının fazla olması gerekiyor. İki, yayılım hızının fazla olması gerekiyor ve yeni bir enfeksiyon olması gerekiyor ve bu Covid-19'un bütün özelliklerini karşılamak. Pandemi ilanını Dünya Sağlık Örgütleri yapar. Artık covid-19 bütün dünyanın kabul ettiği, önlemeye çalıştığı, savaştığı bir enfeksiyonla karşı karşıya. Ve hatta şu anda 2 milyon insana kadar dünyada bulaşı söz konusu olmuştur. Mesela insanlara genelde pandemi kavramını çok net anlatamayabiliriz. En sık soru şu mesela: toplumun ne kadar enfekte olacak? Hepimiz bu enfeksiyonu geçirecek miyiz gibi sorularla karşılaşmaktayız. Ben pandemi anlatırken şöyle bir şey kullanıyorum. Örneklem kullanıyoruz. Toplumun bir köprüden geçerek karşı tarafa geçeceğini düşünelim. Bir köprümüz var ve bütün toplum bu köprüden bir şekilde geçecek. Yani ne demeye çalışıyorum? Mesela dünyanın bazı ülkeleri nüfusun %65'inin enfekte olacağını, kimisi %50'sinin ya da %70'inin enfekte olacağını açıkladılar. Biz Türkiye için şöyle düşünelim mesela. Bütün Türkiye'nin bu enfeksiyonu geçireceğini düşünelim. Burada yani bütün Türkiye'nin bu enfeksiyonla köprüye karşı tarafa geçecek. Buradaki köprü sağlık sistemidir. İşte pandeminin en kritik noktası budur. Çünkü köprünün kapasitesi belli. Dünyada sağlık sistemlerinin bu kadar zor duruma düşmesindeki ana sebep pandemide enfekte olan insanların sayısının çok olması. Çünkü şöyle bir şey biliyoruz ki biz %80'in insanların hiç hastaneye ihtiyaç duymadan kendi evlerinde bu enfeksiyonu atlatabilecek. %20'sinin hastaneye yatışı gerekecek. %6'sında yoğun bakım gerekecek. Hastanelerimizde yatırabileceğimiz kapasite, yoğun bakımlarda yatırabileceğimiz kapasite çok net ve belli. Aynı anda toplumda çok yüksek bir kitlenin enfekte olması durumunda ise sağlık sisteminin tamamen devre dışı kalması gibi ihtimaller doğacaktır ki Avrupa'da, Çin'de, Amerika'da net olarak karşımıza çıktı. Türkiye'de bu konuda biraz daha şanslıyız ve olumlu veriler var elimizde. Sağlık sisteminin geniş olması, yoğun bakım sayısının dünyaya oranla 100 bin kişiye düşen yoğun bakım sayısı yüksek olması bizim için her zaman bir avantaj. Hocam biz neden evde kalmalıyız diye çok sık sorular geliyor. Yani ne demek bu? Yani madem hepimiz enfekte olacağız, toplumun %50'si, %65'i enfekte olacak. Biz neden evde kalıyoruz? Çünkü bu köprünün kapasitesi belli. Yani sağlık sisteminin kapasitesi belli. Eğer toplu halde kitlesel olarak mesela İngiltere kullandı. İngiltere örneği burada çok güzel bir örnek olarak kullanabiliriz. İngiltere dedi ki ben kitlesel halde enfekte edeceğim ve bu enfeksiyonu atlatacağım. Fakat sayının çok artması sonrasında sağlık sistemi de İngiltere'de olduğu gibi çöktü. Ve karşımıza ne çıktı? Çok büyük bir hasar çıktı İngiltere için. Yani Türkiye'de bizlerin evde kalmasının ana sebeplerinden biri kontrollü.
Yani sürü bağışıklığı ismini kullandı burada İngiltere. Yavaş yavaş bir şekilde, kontrollü bir şekilde enfekte olursak sağlık hizmetine ihtiyacı olan kişilerin hepsinin sağlık hizmeti alması durumu söz konusu olacak ve destek tedavi alan insanların Covid'i çok daha rahat yeneceğini düşünüyoruz. O yüzden bizim evde kalmamız çok önemli. İkinci bir basamağa geçince yoğun bakım ihtiyacı. Şimdi dünyada mesela ilk Çin verileri bize geldiği zaman Çin verilerinde baktık ki genç nüfus, özellikle genç nüfus bundan çok az etkileniyor. Yaşlı nüfusun etkilenimi çok. Evet, bu verileri aldık. Dedik ki yaşlılar için daha dikkat edeceğiz. Özellikle yaşlıları izole edeceğiz. Yaşlılara karantina uygulayacağız. Gençlere de aynı şekilde uygulayacağız. Çünkü bakın gençlerle ilgili çok önemli bir nokta var burada. Gençler, mesela gençleri izole etmezsek, yani sadece yaşlıları izole ettiğimiz bir dünya düşünün. Gençler portördür. Yani taşıyıcıdır. Dışarıda sokaktan enfeksiyonu alıp evdeki yaşlısına bulaştırma ihtimali çok yüksektir. Bu sebeple evde yaşlı izolasyon hiçbir anlamı kalmamaktadır. Yani toplumun izolasyonu gerekmektedir burada. Wuhan'da ilk enfeksiyon tespit edildi. Wuhan'da bir balık pazarında ilk tespit edildi bu enfeksiyon. Toplumda ve medyada en çok şunu görüyorum. Bu balık pazarında işte köpekler satılıyordu, kediler satılıyordu, yarasalar satılıyordu. Deniz ürünlerinden bunlara bulaştı. Bunlardan da insanların yemesi sonrası insanlara bulaştı. O balık pazarında aslında deniz ürünlerinin dışında herhangi bir yarasa satışının, köpek satışının olmadığını bize Çin verileriyle verdi. Böyle bir şey yok. Ama işte aklımızı en çok karıştıran ilginç bir şey var ki dünyanın en büyük viroloji laboratuvarlarından birisi Wuhan'da. Bu ne demek oluyor? Bu bir laboratuvar virüsü mü? En çok sorulan soru. Hayır. Bu bir laboratuvar virüsü değil. Bu doğal bir virüs ve insanlara yayılımı hayvansal zeminden kaynaklandığını düşünüyoruz. Net olarak genomları kanıtlandı artık. Hala bunun üzerinden komplo teorileri yaratmanın, bunu laboratuvarda insanlığı yok etmek, yaşlılardan kurtulmak için yaratıldığına dair bir şey çıkarmak doğru değil. Çünkü zaten spekülasyonlar pandeminin en kötü, en kötü taraflarından bir tanesi. Neden? Toplumda korku yaratmamak gerekiyor. Pandemilerin en büyük körükleyenleri, arttıranları ve yayılıma sebep olan ana şey paniktir. Bunların örnekleri de gördük mesela. Sokağa çıkma yasakları ilan edildiği zaman insanlardaki panik halini gördük ve bulaş ne kadar çok arttığını gördük. Panik bizim en sevmediğimiz şeydir bu dönemde ve en korktuğumuz şeydir. O yüzden toplumsal panik yaratmadan adım adım bu pandemiyi aşabiliriz. Eğer bu paniğe sebep olursak bulaş kaynakları artacaktır, izolasyonlar işe yaramayacaktır ve karantinalar çökecek. O yüzden toplumsal paniğe sebep yok. Elimizde veriler var. Görüyoruz artık her gün yoğun bakımdan insanlar servislere taburcu oluyor, çıkarılıyor. Servislerden de evlerine taburcu oluyor ve gerçekten sağlıklı bir hayata geri dönüyoruz. Evet, hala bizim de bilmediğimiz şeyler var. Covid-19 bizim için çok yeni bir enfeksiyon. Her gün adım adım yeni bir şeyler öğreniyoruz. Hocam bu nasıl bulaşıyor? Havadan mı bulaşıyor, kandan mı bulaşıyor, temastan mı bulaşıyor? İlk başta korona çıktığı zaman aynı influenza gibi ve diğer virüs enfeksiyonları değerlendirdik. Bir viral bir enfeksiyona, viral bir zatürreye nasıl yaklaşıyorsak koronada da aynı şekilde yaklaşabileceğimizi düşünüyorduk. Fakat dünyada bu kadar yayılıma sebep olan ana sebep de koronanın kendine has özellikleri olduğunu tespit ettik. Bunlar ne? İnfluenza için şöyle bir şey diyorduk. Havada ve yüzeyde 2-8 saat kalabiliyor diyorduk. Korona için yapılan çalışmalar 9 güne kadar bazı zeminlerde kalabildiğini fark etti. Hocam bu ne demek? Mesela bir koltuk bir odayı kullandı. Korona pozitif bir kişi bir odayı kullandığını düşünelim. 9 gün boyunca o korona pozitif odayı kullanan insanlarda korona olma ihtimali yüksek demek.
Maalesef bu kadar kalıcı konuşulan bir enfeksiyonla karşı karşıya. İkinci özelliğine, ikinci bu kadar yayılıma sebep olan özellikler ne? Mesela influenza'yı düşünelim. Hep böyle influenza ile karşılaştırarak gitmek istiyorum. Çünkü hepimiz artık grip yani influenza'yı bir şekilde biliyoruz. İnfluenza'da semptom çıktığında, yani kişi öksürmeye başladığında ya da ateşi çıktığında şöyle bir şey fark etmiştik. Bulaştırıcılık bir gün önceden, yani bir gün önce kimle temas ettiyse bu kişi onlara bulaştırmıştı ve onlara çok kolay bir günlük izolasyonu, onlara ulaşmamız çok kolay. Fakat koronada 5-6 gün öncesi şikayet çıkmadan kişinin bulaştırıcılığı başlandığı söyleniyor. O yüzden koronanın izolasyonu, karantinası influenzadan daha önemli yer arz ediyor. Dünyaya bulaşım bu kadar fazla olmasının önüne bir türlü o kadar önlem alınmasına rağmen geçilememesi ana özelliklerinden birkaç tanesini belirttim burada size. Dünya Sağlık Örgütü bu dönemde çuvalladı diye çok klasik bir deyim var. Çuvalladı mı? Evet, çuvalladı. Neden çuvalladı? Çünkü pandeminin ana özelliği bütün bilime ve bütün araştırmaları çuvallattırır. Ne demek bu? Çünkü yeni bir enfeksiyondu, çok sık yayılımdı ve dünyada belki de 100 yılda bir karşılaşacağımız enfeksiyonlardan birisiyle karşı karşıyayız şu anda. İnfluenza bu kadar sayıya ulaşmadı. SARS ve MERS de bu kadar yayılmadı. Korona bulaştı. Neden? Şimdi Dünya Sağlık Örgütü ilk verilerini bu enfeksiyon Çin'de çıktı ve tedaviler Çin'de başladığı için Çin verilerini kullanmak zorunda kaldı. En sık hatırladığımız gibi ne konuştuk? Maske mesela. Maske konusu çok tartışıldı. İkinci konu tansiyon ilaçları tartışıldı. Üçüncü konu ağrı kesici ateş düşürücü için kullandığımız ilaçlar konuşuldu. Dünya Sağlık Örgütü'nün tedavi modaliteleri konuşuldu. Bu dönemde Dünya Sağlık Örgütü mesela maske takmayı dedi ki toplumsal alanlarda önermiyor. Hadi konusu gelmişken maskeden de bahsedelim. Dünya Sağlık Örgütü toplumsal alanda maske kullanımı önermiyorum. Enfeksiyon şüphesi olan kişi, yani örnek veriyorum, benim ateşim çıktı, öksürüyorum ve hastaneye gideceğim. Maskeni tak ve hastaneye git dedi. Toplumsal alana bu şekilde karış. Ama senin hiçbir şikayetin yok. Dışarı çıkacaksın, ekmek almaya gideceksin. Maske takma dedi. Bu karar çok tartışıldı. Ben bu konuda Dünya Sağlık Örgütü ve Bilim Kurulu'yla gerçekten aynı düşünüyorum. Çünkü aklın ve mantığın yolu birdir aslında. Maske denince insanlar şöyle düşünüyor. Ben maskeyi takarak enfeksiyondan korunabilirim. Öyle bir algı yok. Neden yok? Maske seni enfeksiyondan korumaktan daha fazla yani senin enfeksiyonu bulaştırmamana sebep olur. Mesela sağlık çalışanları neden maske takar? Emin olun daha büyük ihtimalle kendinde bir enfeksiyon varsa karşı tarafa bulaştırmamak için takar. Öksürükle dışarı vereceğimiz tükrükün içerisindeki enfekte alanın senin tarafından inhale olmamasını, yani nefes olarak akciğerine gitmemesini sağlayan bir durumdur. Peki hocam bu iki tarafı da korumaz mı? Evet, korur. Fakat şöyle bir durumumuz var. Maske %80'e kadar yanlış kullanılan bir. Şimdi şöyle düşünün. Mesela hangimiz, çoğumuz yapıyor muyuz mesela? Maskeyi tak, evden çık, 4 saat boyunca maskeye dokunmayacaksın. Neden dokunmayacaksın? Çünkü etrafta olan, havada olan partikülleri derin bir nefeste maskenin üstünde biriktiririz. Sen maskeye dokunduğun anda aslında hem elini, hem maskeni, hem ağzını, hem de gözünü enfekte etme ihtimalin var. Peki bu videoyu izleyenler kendinize bir sorun bakalım ve çevrenize bir sorun bakalım. 4 saat boyunca o maskeye kaç tanemiz dokunmuyor? Hepimiz dokunuyoruz neredeyse. İşte biz bu yüzden diyoruz ki maske doğru kullanılmazsa aslında koruyucu bir şey değil, en büyük risk faktörünü yaratmış olmakta. Herhalde bu konuda Dünya Sağlık Örgütü siz de aynı görüştesinizdir diye düşünüyorum. Geçen bir TV programında bir meslektaşım Dünyada koronayla iyi savaşan ülkelerin çizelgesini çıkarmıştı ve görüyorsunuz burada iki tane en iyi savaşan ülke maske takıyor. En kötüler maske takmıyor diye bir örnek göstermişti.
Heyecanlandım şu an vallahi, aynen.
Gülmemek elde değil çünkü bir diyagram üzerinde karşılaştırma yapabilmek için diğer sabitlerin aynı olması lazım. Hadi bu cümleyi açalım. Ne demek? Farklı ülkeler hepsinin aynı anda izolasyon kararları vermesi, aynı zamanda sokağa çıkma yasakları vermesi, aynı zamanda evde karantina kararları vermesi, önlemlerin aynı alması, sonrasında maske takması ya da takmaması karşılaştırılabilir. Dünyada aynı uygulamaları yapan ülkeler yok ki. Herkesin kendince pandemiye uygun olarak bir savaş modeli var. Korona ile birlikte mücadele modeli var. Sen bu modelleme üzerinden alıp başarılı ülkeler maske takıyor, başarısızlar maske takmıyor diye bir kavram getirirsen bu diyagramın hiçbir anlamı olmaz, bilimsel karşılığı da olmaz. O yüzden maske konusunu netleştirelim. Çünkü bugün ülkemizdeki en büyük sıkıntılardan biri belki maskeye ulaşmak. Maskeye ulaşmakta zorlandığımız söyleniyor genelde. Toplumda gerçekten maskeye ulaşmak zor diyelim. Burada maskenin dağıtılmasının ana sebebi sen maskeni tak, sokağa çık, dolaş diye değil. Artık bu kavramı netleştirelim. Zorundasın. Ekmeğin yok evinde. Evinden bir şekilde çıkıp mecburen hemen 2 dakika içerisinde çözüp fırından ekmeğini alıp geleceksin. O zaman maskeyi takacak. Evin içerisinde enfekte hasta yoksa maske takmak diye bir şey de yok. Evin içerisinde böyle bir algımız zaten yok. Evin dışında mecbur kaldıkça çıkmak zorunda olduğunda maskeni takacaksın ve çıkacaksın. Hep şu soruluyor. Ya 10 gün için 5 maske yeterli mi? Ya bizim 10 gün için zaten sizden beklentimiz mümkün olduğunca evden dışarıya çıkmamanız. İhtiyaçlarınızı çözmeniz. Bu şekilde yeterli hale getirebiliriz. Getirmek zorundayız. Zamanla bu problemler de çözüleceğini düşünüyorum. Maske konusunu netleştirdikten sonra bir diğer konu ki en sık soru aldığımız konulardan biri. Hocam bende bu şikayet var. Sizce acile başvurmalı mıyım? Covid-19 şüpheli vakalarda hala bakanlığımızın, Dünya Sağlık Örgütü'nün ve CDC'nin kılavuzuna göre 4 tane kardinal belirtimiz var. Bunlardan ilki ateş. Covid olan hastaların %90'ına kadarını, hatta %96 çizgisi çizilmekte. Ateş şikayetiyle başvurmaktadır. Ateş, öksürük, nefes darlığı ve göğüs ağrısı. 4 ana kardinal bulgu diyoruz. 4 kardinal bulgumuz bunlar. Bu hastaların özellikle bu şikayeti mevcutsa, şimdi burada diğer bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Mesela siz evde izolasyonda bir hastasınız. Dışarı çıkmayan, izolasyonu sağlamış olan bir hasta grubusunuz ve bir ateş şikayetiniz gelişti. Ya da bu 4 semptomdan, 4 şikayetten bir tanesine sahip olduğunuz anda öncelikli olarak yapmanızı istediğimiz şey 184'ü aramanız. Bunu bir kere lütfen netleştirelim. 184'ü arayın. 184 sizi yönlendirecektir zaten. İkinci olarak yapmanız gerek acil sağlık hizmetlerini alert edebilirsiniz. Yani 112'ye bu konuda arayabilirsiniz. Hastaneye başvuramayacak, ayaktan gelemeyecek hasta grubuna sahip, yaşlı hasta grubuna sahipseniz bu durumlarda 112 zaten çok iyi bir şekilde yardım etmekte. Bu 4 semptomun dışında en sık sorulan boğaz ağrım, geniz akıntım, geriye doğru akıntım var hocam, kendimi halsiz hissediyorum. Bir başka şeyin altını çizmemiz gerekirse de şu ki, hocam benim parmağım ağrıyor, Covid olabilir miyim? Olamazsın diye bir cümle kurmak doğru değil. Bu kesin ve net. Hocam benim halsizlik hissediyorum, Covid olabilir miyim? Sen Covid olamazsın diye bir cümle kurmak tıbbi açıdan kesinlikle doğru değil. Fakat ne yapıyoruz? Daha çok bütün Hastaları seçmek için ki hala biliyorsunuz test yapmak için bizim kriterlerimiz mevcut. Her gelen hastaya testi yapılmamakta. Neden bu şekilde? Kit sayısı diye bir şey geçmekte haberlerde. Belki dikkatinizi çekmiştir. Kit nedir? Kit test için kullandığımız aparata denir. Bu dünyanın her ülkesi için sınırlı sayıdadır. O yüzden Dünya Sağlık Örgütü öncülüğünde semptomatik hastada teması varsa bu hastaya test yapalım. Dünyanın hala bütün ülkeleri bunu yapmakta. Fakat günlük test sayısı değişmekte. Neden? Semptom kavramını bazı ülkeler farklı farklı kullanmakta ve temas olan hastalara mümkün olduğunca test yapmaktadır. Peki biz Türkiye olarak ne yapıyoruz? Semptomatik hasta teması varsa, yani temas ne demek? Covid-19'luysa aynı ortamı paylaşmışsa hastanın bu şikayetlerden birine sahipse bu hastaları test ediyor. Eğer sizin bu 4 tane şikayetten birine sahipseniz, 184'ü aranınız ve hastaneye gelmenizi öneriyorsa unutmayacağımız bir tanesi neydi? Mutlaka maske takarak hastaneye gelin. Ki hala en çok gözden kaçırdığımız noktalardan bir tanesi var. Her yere temas etmeyin. Hastanelerimizde kirli ve temiz alanlar olarak belirlendi. Buna göre bir hiyerarşi belirlendi ve ona göre bir yönlendirme mevcut. Lütfen hastaneden içeri girdiğiniz andan itibaren danışmalara danışarak ne yapmanız gerektiği konusunda yönlendirilin. Ve bu yönlendirmeye katiyen uyun. Çünkü hastanelerin her yerinde Covid hastası yok. Temiz bölgelerimiz var. Covid şüphesi olmayan hastaları tedavi ettiğimiz yerler var. Bu bölgeye girerseniz hem bu hastaları enfekte etme ihtimaliniz var ki biz bunu güvenlikle mümkün olduğunca çözmüş durumdayız. Fakat buna sizin de özellikle dikkat etmeniz gereken bir durumdur. Boğaz ağrım var, test yapılayım mı sorusuna evet yapılmalısın ya da hayır yapılmamalısın diye bir şey dememiz şu an imkansız. Fakat kılavuzlar gereğinde 4 semptomu bulaşım varsa bu hasta test edilmelidir diye net bir cümlemiz mevcut. Fakat şöyle bir şey düşünelim. Evde izolasyonunuz yok. Evde izolasyon ihtimaliniz yok ve gündüz çıkıp işe gidiyorsunuz. İşte bu durumda olay ve algoritma biraz değişmekte. Neden? Çünkü sizin temasınız var. Dışarıyla temasınız var demektir. Ve en ufak bir şikayette bile biz bu hastaların başvuru durumunda test yapmaktayız zaten. Özellikle etrafında Covid şüpheli bir hastayla temasta çalışan bir yerde ise bu şikayeti bize belirtiyorsa bu hastayı test yapmanı, hayır test yapılmaması gerekiyor, sen geri gitmelisin diye bir cümle kurulmaz. Bütün sağlık kurumları bu konuda görevlendirildi bakanlık tarafından, testler yapılmaktadır. Gelelim test konusuna. Biliyorsunuz şu an hala da hani bir hastanın acile başvurması durumunda yapılan tetkikler bellidir. Kan tetkiklerimiz vardı. Şu anda özellikle korona ile lügatımıza giren, literatürümüze giren ve halkın artık herkesin bildiği bir PCR testi var. Ve bir de ikinci olarak bir kan testi var. Ve ek olarak da tomografimiz var. Şimdi bunlardan tek tek bahsedelim. Kan testi neden yapıyoruz bu hasta gruplarına? Covid şüphelendiğimiz hastaya tedavi başlayacaksak karaciğer ve böbrek değerlerini görmek, ek hastalıkları var mı diye görmek için bu hastalara tetkikler yapmaktayız. Kan tetkikleri yapmaktayız. Sürüntü. PCR dediğimiz yöntem kişinin ağzından ve burnundan bir sürüntü aldığımız testtir. Yani bu bir kan testi değildir. Ve PCR cihazına göndererek pozitif mi negatif mi karar veririz. Bildiğimiz gibi bir günle 7 gün arası PCR testi, eğer sen Covid taşıyırsan %65 bu kişi Covid'tir der. Ama hala aklımızda %35'lik yani Covid olan hastayı negatif diye çıkarma ihtimali vardır. Sadece PCR testiyle bunu bırakmayız biz. Eğer kişinin semptomları tipik teması varsa bir diğer yöntemimiz olan tomografi, nefes darlığı da varsa gerekirse akciğer grafisi ve tomografi ile bunu konfirme ederiz. Önemli olan noktalardan bir tanesidir bu. Hala tomografi, akciğer röntgeni çok sık kullandığımız yöntemlerden bir diğeridir. Elimizde olan en doğru, en kesin tanı yöntemlerden biri PCR'dır ve bunun da doğruluğu %65'tir.
O yüzden semptomu pozitif olan hasta klinik şüphesi pozitifse bu hastaya ileri tetkikler ve takip ve evde izolasyon kararı veririz. Bu çok net. Yani bir hastada PCR'ın negatif çıktı, senin semptomların böyle ama artık rahat olabilirsin diye bir şey demeyiz. Hastayı yine takibe alırız. İzolasyon sürecini tamamlamasını bekleriz ve bu süreçte takip ederiz. Bunun için gerçekten çok güzel örgütlenmiş halk sağlığı ve aile hekimi ekipleriyle birlikte hastalar çok sıkı denetim altındadır. Hala aklınızda şöyle sorular olabilir. Benim bu halsizliğim Covid'den mi? Aklınızda böyle bir soru varsa unutmayın. Bu sorunun cevabı evde izolasyonuna devam etmenizdir. Bir altını çizmek istediğim bir durum var. Covid olmak demek ölmek demek değildir. Bunu kafanızdan bir çıkarın lütfen. Çünkü en çok karşılaştığımız durum şu. Hastaya korona testi yaptıktan sonra Covid pozitif dedikten sonra hastada inanılmaz psikolojik bir çöküntüyle karşılaşmaktayız. Evet, Covid diğer bir grip enfeksiyonlarının daha ağır bir grip seyri vardı. Kabul ediyoruz. Hafif, orta. Ama her Covid olan acaba ölecek miyim anksiyetesi yaşamasına gerek yok. Unutmayın, %80'i ateş, halsizlik gibi semptomlarla, nefesler, öksürük gibi semptomlarla bunu atlatacak. Hiç merak etmeyin bu konuda. Biz bu konuda yanınızdayız. Lütfen bu enfeksiyondan ölecekmişim gibi korkmanız, anksiyeteye girmeniz gerek yok. Ama lütfen uyarıları da yapın. Evde izolasyonunuzu bozduğunuz müddetçe riskli gruplar dediğimiz ki riskli gruplar gün geçtikçe değişmekte. Biliyorsunuz influenza için, domuz gribi için belli risk gruplarımız vardı. Yeni doğum yapan kadınlar, yaşlı hastalar, tansiyon hastası hariç kalp hastaları, astım hastaları, KOAH hastaları demiştik. Ama korona için her gün literatür yenilenmekte. Risk grupları yenilenmektedir. O yüzden tüm hasta gruplarına dikkatli ve özenli davranmaktayız. Lütfen koronanın sizi yani öldüreceği düşüncesini kafanızdan bir kere çıkarın. Çünkü bu sizde ne yaratır? Bir, bizim için hastalık tedavi sürecinde en çok ihtiyacımız olan şey sizsiniz. Sizin direncinizdir. Bağışıklık sisteminizdir. Eğer siz bu fikirle, siz bu algıyla koronaya yakalandığınız zaman emin olun biz 1-0 geriden başlıyoruz. Neden? Çünkü ümitsizlik ve bu şekilde anksiyete sizin bağışıklık sisteminizi baskılayacak bir durumdur. Bizim sizin bağışıklık sistemine, sizin moralinize ve sizin ümidinize ihtiyacımız var. Tedavinin en temel basamağı sizin kendinizsiniz. Bu korkuyu yenin. Korkuyu yenin. Bu korkuyu yenmek demek önerileri, izolasyon önerilerini hiçe saymak, aman rahat davranabilirim anlamına gelmez. Lütfen pandemilerde emin olun sağlık sistemi ne kadar alertse, sağlık sistemi ne kadar çok çalışıyorsa, ne kadar özenliyse halka yani sizlere de o kadar özen düşmek. Lütfen ama lütfen önerileri eksiksiz yapmaya çalışın. Çok basit önerilerden bahsedeceğiz. Evde izolasyon kavramı, temas kavramı, bunlara dikkat etmeniz gerekmekte. Bunlara eğer siz dikkat ettiğiniz müddetçe bu sağlık sistemi bunu hiç kazasız ve belasız atlatacaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ama eğer bu izolasyonlar bozulur, uyarılara uyulmazsa enfekte olan kişi sayımız artacak, hastaneye başvuran sayısı artacak, hastanede yatması gereken kişi sayısı artacak, yoğun bakıma yatması gereken kişi sayısı artacak. Bu artan sayı karşısında sağlık sistemi zor duruma düşecektir. O yüzden lütfen evde izolasyonunuzu bozmayın, enfeksiyonla mümkün olduğunca karşılaşmayın istiyoruz.
Ki bu süreci adım adım atlatalım. Gördüğünüz gibi Türkiye'de bir aydır bu süreçte karşı karşıyayız. Hala daha sağlık sistemimiz tıkır tıkır işlemekte. Yoğun bakımlarımızın kapasitesi her gün bakanlık tarafından açıklanmakta. Büyük sorunlarımız yok şu anda. Hem hastane hem yoğun bakım olarak. Fakat özellikle bakanın son basın toplantısında dikkat etmişsinizdir. Lütfen ikinci bir dalgayla karşılaşmayalım. Ne demek bu? İlk başta pandemi Türkiye'ye geldiği zaman bütün sağlık sistemi entegre edildi. Sanıyor musunuz ki ilk vakadan sonra biz hemen hazırlık başladık? Hayır. Çin'deki ilk vakadan beri Türkiye sağlık sistemi bunun üzerinde konuşmakta. Yöntemler geliştirmekte. Özellikle hastanelerde ameliyatların durdurulması, tedavi edilen hastaları eve doğru, daha çok evde takibe doğru alınması, taburcu olabilecek hasta gruplarının seçilmesi sonrasında hastanelerimizde, servislerimizde ve yoğun bakımlarda yerler açıldı. İlk salgını, ilk dalgasını bu şekilde gerçekten göğsünde yumuşattı ve yavaşça Türkiye bunun üzerinden gelmesini başardı. Ama ikinci bir dalga söz konusu olursa şu an unutmayın. Şu an bir pandemi geldi. Taburcu olan hastalarımız var. Enfekte olan hastalarımız var ve hani bir uçağın inmesi gibi düşünün. Adım adım gidiyoruz. Taburcu ediliyor, yeni hastalar yatıyor, tedavi alıyor ve süreç sapasağlam gidiyor. Eğer çok geniş bir enfekte bir alana, çok geniş enfekte bir kitleye tekrar yüksek başvuruya ulaşırsak bu sistem zora girecektir. Mecburen. Gördünüz, İtalya'yı gördünüz, Fransa'yı gördünüz, İspanya'yı gördünüz, Amerika'yı görüyorsunuz bugün. Lütfen bu önlemleri adım adım yapın. Emin olun biz sizler için söylüyoruz. Bu zaten bizim işimiz. Bizim yükümüze dair hiçbir şey yok. Biz işimizi zaten yapıyoruz. Amacımız sizin sağlığınızı korumak. Amacımız sizin hastaneye ihtiyacınız olduğu müddetçe size bu hizmeti eksiksiz ve tam verebilmek. Dünyada en büyük sıkıntımız ne oldu görüyorsunuz. Sağlık sistemlerinin zora girmesi sonrasında halk kitlelerinde ölüm sayıları arttı ve tedaviler eksik kaldı. Türkiye'de hala böyle bir sürece girmedik. O yüzden hala önlemimizi lütfen dikkatli bir şekilde gidelim. Bir diğer konu. Hocam nasıl tedavi oluyoruz? 3 tane tedavi modalitemiz var. Tedavi konusu adım adım anlatmak istiyorum. Birincisi evde karantina. Yani sizin sadece ateşiniz çıktı. Kronik bir hastalığınız yok. Hastaneye yatırdığımız zaman ki hastalar ek oksijen tedavisi veririz. Ya da yemek yemeyen hastalar olur. Evde bakımı yapamayan hastalar olur. Özellikle hastaneye yatırdığımızda bir şeyler destek tedavi vereceğimiz hasta gruplarını seçip hastaneye yatırırız. Destek tedavi vermeyeceğimiz, gerek olmayan hastaların hepsini evde karantina sürecine alırız. Evde karantina. Hatta pandeminin ana tedavi basamağı evde karantinadır. Neden? Evde karantinayı neden biz çok severiz biliyor musunuz? Özellikle evdesiniz. Her türlü besine ihtiyaca ulaşabilirsiniz. Ki zaten bu dönemde hastanede yatsanız da, özellikle serviste yatsanız da vereceğimiz tedavi modaliteleri ağızdan tedavilerdir. Korona için başladığımız ilaçların çoğu ağızdandır. Bunu evde kendiniz de alabilir, kendiniz de dikkat edebilirsiniz. Artı izolasyonu sağlayabilirsiniz. Kronik hastalığınız yok, risk faktörü grubunda değilsiniz. Şikayetlerinizde ek bir tedavi vermesi gerekmiyorsa evde karantinayla çok güzel bir şekilde bunu atlatabiliriz. Peki ikincisi ne? Ek destek tedavi vereceğimiz veya bu süreçte kötüleşme ihtimali olan hastaları alıp servise yatırırız. Servise yatırdığımız hastaları da aynı şekilde takibini alırız. Hangi hastaları yoğun bakıma alırız? Dünyada hangi hastanın servise, hangi hastanın yoğun bakıma yatacağı net olarak kılavuzlarda belirgindir. Fakat servise yatacak hasta grupları özellikle dünyanın bazı ülkelerinde değişir.
Burada eklemek istediğim bir nokta var. Yoğun bakıma yatış kriterleri bütün dünya için aynı olması nedeniyle o kriterleri kullanarak hastanın özellikle mesela nefes darlığı kendi ihtiyacını artık karşılayamaz hale gelmesi, hastanın bu hasta gruplarını mümkün olduğunca yoğun bakıma alırız. Yoğun bakıma almak demek entübe etmek demek değildir. Geçen özellikle bir takipçinin sorusu üzerine söyleyeyim. Entübasyon nedir? Bir hastayı entübe etmek şu demek. Hastayı tamamen uyutup kendi oksijenini kendi alamayacak bir halde dışarıdan cihazla, makineyle oksijen vermek demek. Hasta uyur, bilinç kapanır ve dışarıdan oksijen verilir. Hocam bu hastalar ağrı duyarlar mı? Duymazlar. Bu hastaların bilinçleri kapalı olduğu için ağrı duymazlar ve kendi oksijenleri kendilerine artık yetmediği için dışarıdan bir cihazla veririz. Zor bir süreçtir ama olumlu sonuçlar aldığımız bir süreçtir. Türkiye'de çok büyük oranda yoğun bakımdan taburculuk, yoğun bakımdan servis taburculuk süreçleri yakaladık ve dünyadan farklı modaliteler kullanmaktayız. Özellikle hastaları erken dönemde bir an önce entübe etmek gibi bir yöntem kullanmıyoruz. Hastanın mümkün olduğunca kendi oksijenini kendi alması adımlarını izliyoruz ki hastanın entübasyon sürecine kullanacağımız ilaçlara vereceği tepkiler ağır bir travma olabilir. İkinci bir travma yaratabilir. Bu travmayı mümkün olduğunca erteleyip bu hastanın oksijen ve destek tedavisini veririz. Bir hastanın yoğun bakıma girmesi öleceği anlamına gelmez. Lütfen bunu çıkarın. Mesela bazı hasta gruplarında yoğun bakımlarda yer varsa mümkün olduğunca yoğun bakıma almak gibi bir yöntem tercih edilebilir. O yüzden bu konunun altını net olarak çizmek istiyorum. Bir hastanın yoğun bakıma alınması durumunun kritik olduğunu gösterir ama bir hasta ölecektir diye bir kavram oluşturmaz. Lütfen. Çünkü yoğun bakım ekipleri bu konu üzerinde çok hassasiyetle çalışmakta ve gerçekten çok güzel sonuçlar da almaktayız. Son olarak tanı yöntemi, tedavi yönteminden bahsettikten sonra özellikle bir konuda ufak bahsetmek istiyorum. Çünkü bugün medyada plazma tedavisini çok sık duymaktayız. Bu plazma tedavisi özellikle Covid geçiren hastalar 14. gününden sonra kanın plazma kısmını, yani sıvı kısmından alınan örnekler, özellikle hastanın koronaya karşı geliştirdiği antikoru alıp korona sürecindeki hastaya veririz. Yani doğrudan bir bağışıklık gibi ona bir destek tedavi veririz. Bu SARS'ta ve MERS'te bir dönem kullanıldı ve ölüm oranlarında %50'ye kadar bir düşme saptandı bu hasta gruplarında. O yüzden plazma tedavisi çok değerli bir yer arz etmekte. Fakat hala çalışmalar plazma net olarak verilmedir gibi bir kavram oluşturmadı. Deneme aşamasında tedavi modalitesidir. Fakat denenilen örneklerde başarılı sonuçlar alınmıştır. Bu konunun altını çizmekte yine fayda olduğunu düşünüyorum. Herkesin yine klasik olarak sorduğu bir sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağı konusunda ben birkaç örnekle anlatmak istiyorum. Özellikle kendi başıma gelen bir örnekte bir gün uçuşumda doktor yok anonsu geldi ve bir hastanın fenalaştığı bilgisi geldi. Tabii kendimi tanıttıktan sonra gittim hastayı baktık, muayene ettik ve kabin görevlisi tarafından ilk sorulan soru şu oldu. Hocam acil olarak inmemiz gereken bir durum var mı sizce? Hastayı değerlendirdikten sonra acil inmek kanısına vardım ve bunu belirttim karşı taraf. Bunun kararını verecek kişi pilot. Çünkü bu işin sorumlu olan kişi pilot. Ben sadece önerimi ve görüşümü belirtirim. Aynı başka bir örnekle daha bunu anlatayım. Mesela bizler bir sürü adli vakada otopsi yapılsın mı ya da yapılmasın mı konusuna girer. Savcılara bu konuda otopsi yapılması uygundur ya da uygun değildir gibi beyanatlarda bulunur. Karar savcılarındır. Adli mercindir. Çünkü yetki onlarındır. Biz burada danışman olarak, danışılan olarak Fikirlerimizi belirtiriz. Bu işin kararı bizim değildir. Karar bu işin yetkilisinindir. Aynı bilim kurulu gibi. Bilim kurulu bu konuda danışman bir kuruldur ve sağlık açısından fikirlerini, medikal açıdan fikirlerini belirtir. Danışman bir kurul. Yani sokağa çıkma yasağı bugün dünyanın her yerinde, şimdi mantık olarak değerlendirirsek izolasyon istiyoruz, karantina istiyoruz, sıkı izolasyon istiyoruz. Şimdi bu durumda sokağa çıkma yasağı tek başına hayır uygun değildir demek bilim kurulunun yetisinde değil. Elbette ki bilim kurulu da sokağa çıkma yasağı isteyecektir mantık olarak. Fakat sokağa çıkma yasağı bilim kurulunun karar vereceği bir şey değildir. Çünkü sokağa çıkma yasağı birçok bileşeni olan bir konu. Ne demek bu? Pandemi dönemlerinin en dikkat eden, en önemli noktalarından biri kıtlıktır ve yiyecek sıkıntısıdır. Üretim sıkıntısıdır, ekonomi sıkıntısıdır. Bunların bir karar verecek merci bilim kurulu değildir. Bilim kurulu bu izolasyonu ister. Ülkemiz için sokağa çıkma yasağını her fırsatta dile getirmek yerine kişisel olarak izolasyonumuza lütfen dikkat edelim. Evde karantinalarımıza lütfen dikkat edin. Üretimin olması gerektiği düşünülüyorsa üretim olmalı. Hepimiz bu konuda hemfikiriz. Ama kendi izolasyonuna uymayan, karantinasını bozan, buna uymayan insanların sokağa çıkma yasağı gibi bir direncinin olması da anlamsız gelmekte bize. O yüzden fikirsel olarak net olarak söylediğimiz bir şey var. Lütfen. Ama lütfen evde izolasyonunuza, temizliğinize, bu süreçte yapmanız gereken her şeyi tek tek anlatıyoruz. Bu sürece dikkat ediniz lütfen. Belki o süreçler gelecektir ya da gelmeyecektir, bilemeyiz. Ama şu an sizin elinizden gelen kendi izolasyonunuzu çok net sağlayabilirsiniz. Tanı, tedavi süreci ve Türkiye ve dünyadan bakış açılarıyla bir şekilde anlatmaya çalıştık. Kısa bir video çekmek istedik. Bu kadar zaman bizim için yeterli. Sürçülisan ettiysek affola. Bu benim ilk videom. Eğer bu videoların devam etmesini istiyorsanız yorumlarınızı lütfen esirgemeyiniz ki biz de bu videoları hangi yönde nasıl çekmemiz konusunda hemfikir olalım. En azından sizin fikirleriniz bizim için bu konuda çok değerlidir. Bu konuda yönlenmiş olalım ki bir faydası olsun diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.